İsrail ile Türkiye'nin dost olmasına ve bu amaçla yapılan her türlü girişime karşı olan bir medya ve yazarlar grubu var. Bu grup iki ülke ve halkları arasındaki dostluk ve işbirliğini geliştirmek adına yapılan her türlü medeni ve barışçıl girişimi düşmanca algılamakta ısrar ediyor. Kamuoyuna da aynı çarpık biçimde yansıtıyor. Hatta bazı art niyetli fanatikler bu konuda yapılan meşru, insani ve faydalı görüşmeleri ajanlık faaliyeti şeklinde göstererek hezeyanlar sergiliyorlar. Açıkça söylemek durumundayım ki böyle ön yargılı bir tutum ne yazık ki tümüyle bağnaz ve sevgisiz bir zihniyetin tezahürü. Hepimiz çok iyi biliyoruz ki ön yargılı ve anlamsız, düşmanca bakış açısı bugüne dek hiç kimseye bir fayda sağlamamıştır. Bunun yerine barış, sevgi, dostluk ve kardeşlik ruhu içinde akılcı bir tavırla yaklaşılması gerektiği çok açıktır. Şurası kesin bir gerçek ki Orta Doğu'da barış ve refah ortamının tesisi için İsrail ile Türkiye'nin dost olması çok temel bir şarttır. İki ülke halklarının geçmişten gelen tarihi dostluk ve sevgi bağı çerçevesinde işbirliği ve dayanışma içinde olmaları bölgedeki huzur, refah ve güvenliğin en büyük teminatı olacaktır. Bu bağlamda İsrail'in Türkiye'yi uluslararası alanda desteklemesi çok önemlidir. Çünkü İsrail'in desteği Birleşik Devletler'deki en büyük lobinin de Türkiye'yi desteklemesi anlamına gelir. Bilindiği gibi Birleşik Devletler'de yaşayan Museviler mevcut yönetim üzerinde ciddi bir etkiye sahiptir. A B D'deki tüm Hristiyan cemaatler Musevi inancına derin bir saygı ve hürmetle yaklaşır ve kendilerini İsrail'in koruyucusu, hamisi olarak tanımlarlar. Bunun nedeni eski ahitte yoğun biçimde övülen İsrailoğullarına karşı hissettikleri dini ve tarihi sevgi bağıdır, vefadır.